Hadis öğreniyorum. Ezan okunmuş, cemaat yollara koyulmuş. Hava çok soğukmuş, lapa lapa kar yağıyormuş. Ali koşarak kapıyı açmış, nefes nefese kalmış ve bir anda hapşırmış. "Baba, dede, ben de, ben de sizle gelmek istiyorum," demiş. Hasan dede ve Yakup baba aynı anda, "İyi yaşa, çok yaşa, sağlıklı yaşa güzel kuzucuğum," demişler. Hemen arkasından Ali ise, "Elhamdülillah, hep beraber babacığım, dedeciğim," demiş. Israr etmiş. "Ben de sizinle gelmek istiyorum, ne olur babacığım." Yakup baba, "Hava çok soğuk, hapşırıyorsun, hasta olursun güzel yavrum," diye cevap vermiş. Ali, mahzun bir yüz ifadesiyle kafasını öne eğmiş. Tam arkasını dönecek, içeri girecekmiş, Hasan dede araya girmiş. "Yakup, güzel oğlum, hayrı da şerri de veren Allah. Niyet etmiş, vardır bir hayrı. Sıkıca giydir, bizimle gelsin," demiş ve eklemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür buyurmuş. Yakup Baba bunun üzerine hemen araya girmiş, gülümseyerek, "Haklısın babacığım," demiş. Ali sevinçten koşarak içeri girmiş, üstüne daha kalın şeyler giymiş. Evet çocuklar, bir hadisin daha sonuna geldik. Neymiş şöyle bir hatırlayalım isterseniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür buyurmuş. Unutmamak dileğiyle. Bir dahaki hadiste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgili çocuklar, Siyer Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmayı, izlediğiniz videoları beğenmeyi unutmayın.